Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Allah dersimizi hayırlı, bereketli eylesin. Bugün Îsâr yani diğergamlıkla ilgili örnek hadisleri okumaya çalışacağız. An İbnül Münkedir'i, İbn-i Münkedir'den nakledildiğine göre semi'a işitti. Cabir ibn Abdillahi, Cabir bin Abdullah'ı işitti. Kale şöyle derken, Ma suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şey'en, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden bir şey istendiğinde kattu asla fekale la, hayır demezdi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden bir şey istendiğinde asla hayır demezdi. An Sehl ibn Sa'd kâle, Sehl bin Sa'd'dan nakledildiğine göre şöyle demiştir. Caet imraetun bi burdetin, bir kadın bir bürde getirdi. Mensucun fi haşiyetiha, kenarları dokunmuş bürde türünden bir kumaş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirdi. Kalet dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inni muhakkak ki ben neseçtu hazihi, bunu ben dokudum biyedi elimle. Eksu keha, senin giymen için, onu senin giymen için ya da sana giydirmem için bunu kendi ellerimle dokudum. Fe'ehazeha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah onu hemen aldı. Muhtacen ileyha, ona da ihtiyacı vardı. Yani ihtiyacı olduğu halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kumaşı aldı. Fekarace ileyna, bizim yanımıza geldi. Ravi anlatıyor, sahabe Efendimiz bizim yanımıza geldi. Ve inneha le izaruhu, böyle belinden aşağı bir şekilde sarkıtarak yanımıza geldi. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kumaşı giyinmiş halde insanların huzuruna çıktı. Fecesseha raculun, bir adam o kumaşa dokundu. Minel kavmi, orada bulunan topluluktan, kavimden bir adam o kumaşa dokundu. Fekale dedi ki bunun üzerine ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, uksuniha, onu bana giyindir. Yani onu bana ver demek istiyor. Kale bunun üzerine dedi ki Peygamberimiz naam, evet. Fecelese mâ şâ'allahu fil meclisi, Peygamberimiz Cenab-ı Allah'ın işte dilediği kadar o mecliste oturdu. Sümme raca'a, sonra döndü. Fetavaha, o kumaşı böyle katlamış bir halde. Sümme ersele biha, sonra bu kumaşı gönderdi ileyhi, ona. Yani o kumaşı isteyen adama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu gönderdi. Yani toparlarsak bir kadın elinde kenarları dokunmuş bürde türünden bir kumaşla gelerek Peygamberimize diyor ki ya Resulallah, bunu giymeniz için kendi elimle dokudum. Böyle bir kumaşı da Peygamberimizin de ihtiyacı vardı ve Peygamberimiz aldı ve izar şeklinde giyinerek insanların huzuruna çıkıyor. Fakat orada bulunan bir kişi eliyle o kumaşa dokunarak diyor ki ya Resulallah, bunu bana giydir diyor. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekrar geri dönmüyor. O mecliste bir müddet kalıyor ve daha sonra dönüp o kumaşı katlayıp bu isteyen kişiye bunu ulaştırıyor. An Enes'in anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Enes'ten nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La yu'minu ahadukum, sizden biri iman etmiş olmaz. Hatta yuhibbe li ahihi, kardeşi için istemedikçe, ma yuhibbu li nefsihi, kendisi için istediğini. Yani sizden biriniz kendisi için istediğini, mümin kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olamaz. An Zeyd ibn Esleme an ebihi kâle, Zeyd bin Eslem an ebihi babasından naklettiğine göre kâle dedi ki, Semi'tu işittim Ömer ibnel Hattabi radıyallahu anhu, Ömer bin Hattab'ı işittim. Yekulu şöyle derken, Emerana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmen, Peygamberimiz bize bir gün emretti, en netesaddaka, tasadduk etmemizi, sadaka vermemizi bize emretti. Fevafaka zalike, bu da denk geldi malen indi, yani yanımda böyle malın olduğu bir zamana denk geldi. Yani verme imkanımın olduğu bir vakite denk geldi. Fekultu dedim ki, el yevme, bugün esbiku geçeceğim Ebu Bekir'in. Bugün ben Ebu Bekir'i geçeceğim. İn sabaktuhu yevmen, bugün geçebilirsem işte bugün Ebu Bekir'i geçebilirim. Feci'tu getirdim bi nısfi mali, malımın yarısını getirdim. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bunun üzerine Resulullah dedi ki, ma ebkayte li ehlike, ailene ne bıraktın? Yani malının yarısını getirmişsin, geride ne var? Fekultu dedim ki, mislehu, yani bunun bir benzeri, yani yarısı da ailemin yanında. Kale dedi ki Hazreti Ömer, ve ete Ebu Bekir bi kulli ma indehu. Ebu Bekir yanında olan bütün malını, mülkünü ne varsa hepsini getirdi. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah bunun üzerine dedi ki, ma ebkayte li ehlike, Ailene geride ne bıraktın? Hazreti Ebubekir'e hitaben geride ailene ne bıraktın? Kale dedi ki Hazreti Ebubekir, Ebkaytu lehumullaha ve rasulehu. Geride Allah ve Resulünü bıraktım aileme. Kultu dedim ki Hazreti Ömer, dedim ki la usabikuke ila şeyin ebeda. Ben asla seninle bundan sonra da yarışamam. Bundan sonra seninle hiçbir şeyle de asla yarışamam ve seni geçemem diyor Hazreti Ömer. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizden sonuna geldik. Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözlerini en iyi şekilde okuyup okutan, anlatan ve hayatına tatbik edenlerden bizlere eylesin. Allah'a emanet olun.